Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin liraya oyun bilgisayarı toplayacağız. Şimdi bu bilgisayarın bir alt modeli iki bin yüz liraya internette satılıyor. Bir sitede, çok iyi bildiğiniz bir sitede hem de ismini de vermek istemiyorum. Fakat biz iki bin yüz liraya aynısını toplayacağız, hatta bir üst modelini toplayacağız diyebilirim işlemcisi konusunda. Ve arkadaşlar toplayacağımız sistem A P U sistem olacak. A P U sistem ne diyenler için, A P U sistem bütçesi olmayan kardeşlerimiz için tamamen bir fırsat ürünüdür. A P U sistem işlemci ile grafik kartını içinde barındıran tek bir parçadır arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve hangi oyunları kaldıracağı konusunda şu anda ekrana bir liste getiriyorum ben. Hangi oyunları kaldırır kaldırmaz diye şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Şu anda piyasadaki bütün oyunları düşük grafikte oynayabilirsiniz. Bundan yana da bilginiz olsun arkadaşlar ve anakartımızla başlıyorum. Şimdi bütün parçaları ben sizlere göstereceğim ve sağ üstte bir sepet olacak. O sepette parçaların fiyatının toplamı yazacak arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun diyorum ve ilk parçama geliyorum. Gigabyte'ın A üç yüz yirmi M modeli dört yüz dokuz lira gibi bir ücreti var. Trendyol nokta com'da satılıyor. Şimdi tek bir siteden toplamak isterdim fakat bu sefer pahalıya denk gelecekti. yüz iki yüz lira fark ederdi en azından, öyle söyleyeyim. Belki de daha fazla da fark edebilirdi. Dediğim gibi ondan ötürü ayrı ayrı sitelerden topluyorum ve topladığım siteler son derece güvenilir sitelerdir arkadaşlar. Bu konuda da emin olabilirsiniz diyorum ve bir sonraki parçama geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki parçam işlemcim. Şimdi her şey işlemcide bitiyor aslında. İşlemcimizin içinde grafik kartı da var aslında. Dediğim gibi yani bunlar tek parça. Hem işlemci hem grafik kartı. İleride bütçeniz olduğunda bu sisteme ekran kartı da ekleyebilirsiniz. Ama şu anlık bu sistem sizin için çok yeterli olacaktır. Dediğim gibi iki bin yüz lira gibi bir ücreti var ve gayet işinizi görür. Bütün oyunları da kaldırır arkadaşlar. Yani yüksek bir grafik beklemeyin. Fakat bütün oyunları orta grafikte, düşük grafikte, bazı oyunları ise yüksek grafikte oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz A M D Ryzen üç bin iki yüz G. Şimdi benim internette dediğim kasa iki bin yüz liraydı. İçinde Ryzen üç iki bin iki yüz G vardı arkadaşlar. Yani bu konuda gerçekten sizleri uyarıyorum. Hazır kasa bu aralar almayın çünkü inanılmaz derecede pahalılaştı. Sebebini ben biliyorum aslında. İnsanlar eve kapandı. Ya biraz da fırsatçılık oluyor bu benim gözümde. Yani insanların bir şekilde parasını fazladan fazladan alıyorlar. Yani şu benim topladığım sistem bile normal şartlarda bin sekiz yüz liraya falan toplanır. Fakat bu piyasanın artışından ötürü inanılmaz derecede fiyatlar yükseldi. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçam S S D'm. Şimdi S S D konusunda daha ucunu bulabilirsiniz. Fakat ben bunu buldum şu anlık. Öyle söyleyeyim. SanDisk'in iki yüz kırk gigabayt, yani böyle bir sistemde iki yüz kırk gigabayt bir S S D var. Normalde bunun içine biz yüz yirmi atardık. Bu bilgisayarın fiyatını biz iki bin liraya, bin dokuz yüz liraya falan kapatırdık. Fakat ben iki yüz kırk gigabayt bir S S D attım. Dediğim gibi yani yüz elli liraya bir S S D alabilirsiniz. yüz yirmi gigabayt. Yani yüz lira daha düşebilir fiyattan. Aslında iki bin lira tam bu sistemin fiyatı. Ve arkadaşlar sürekli biz bu videolarımızı regüle ediyoruz. Bunun sebebi ise biliyorsunuz piyasanın fiyatı durmadan değişiyor. Yani biz yeni parçalar bulmak zorundayız sizlere. Yeni indirimli parçalar bulmak zorundayız özellikle. Mesela ben iki bin liraya topladığım bir sistemin bir ay sonra iki bin beş yüz lira olduğunu falan görüyorum. Ondan ötürü bu videolarımızı biz genelde iki haftada bir veya bir haftada bir tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçam kasa ve güç kaynağım arkadaşlar. Şimdi kasa ve güç kaynağı konusunda bunları beraber almak durumundayız. Fakat bunun daha ucunu bulabilirsiniz. Yani burası da gene size kalmış. beş yüz watt çok yeterli. Yani bundan daha düşüğünü de alabilirsiniz. Fakat ileride bir ekran kartı ekleyeceğinizi varsayarsak beş yüz watt şu anda idare eder diyebilirim. Ve arkadaşlar bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçam RAM'im. Evet arkadaşlar, RAM'imiz bu sistemimizin son parçası diyebilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyen olabilir. Neden dört dört yapmıyorsun falan filan diyecek olan arkadaşlar vardır biliyorum. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bizim anakartımızda iki RAM yuvası olduğu için şu an dört dört yaptığımızı varsayarsak ilerleyen zamanda tekrardan bir sekiz ekleyemeyeceğiz veya tekrardan bir dört ekleyemeyeceğiz. Ondan ötürü şu an bir tane sekiz takıyoruz arkadaşlar. Belli bir süre sonra bütçemiz olduğunda bir sekiz daha takıyoruz. Yani bilgisayarımızın performansı inanılmaz derecede artacaktır. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda bana güvenebilirsiniz ve verdiğim bütün linkler güvenilirdir arkadaşlar. Zaten Trendyol'u biliyorsunuz, yani söylemeye gerek yok. Çok güvenilir bir site ve ilerleyen günlerde şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir monitör inceleyeceğiz. yüz kırk dört hertz bir monitör. Şu anda satın almadık hala monitörü. Bir cuma günü falan bekliyorum. Ben cuma günü büyük ihtimalle monitörü satın alacağım. Ve bu videoyu bugün çektik. Bu sabah çektik ve bugün izleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi dediğim gibi fiyatları en güncel şekilde görmenizdir. Şimdi ben bu videoyu bir hafta önce çekebilirdim. Fakat bir hafta önce çektiğim video iki bin lira geliyorsa, şimdi bir hafta önce çektiğim video iki bin liraydı. Şimdi videosunu attım iki bin beş yüz lira oldu falan filan. Yani sizler için uygun olmaz. Aslında benim için tamamen uygun önceden çekmek. Fakat ben sizleri düşünüyorum en çok da. Biliyorsunuz zaten bana yazdığınızda her türlü cevap veriyorum. Elimden geldiğince yani. Zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Instagram üzerinden inanılmaz derecede mesaj geliyor ve hepsine de cevap veriyorum. Yani hiçbirini aksatmıyorum. Yani olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum, hatta öyle söyleyeyim. Olabildiğince yardımcı da olmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar eğer bilgisayar toplayacaksanız, herhangi bir soru varsa kafanızda arkadaşlar, kesinlikle direkt Discord kanalımıza gelmenizi öneriyorum. Yani Instagram'dan da yazabilirsiniz. Fakat Discord kanalımıza gelirseniz orada daha çok yardımcı olabiliriz. Çünkü orada çünkü orada moderatörümüz de var arkadaşlar. Ben de varım. Yani ikimizin aklı bir olduğunda daha iyi işler üretebiliyoruz. Ve şunu söylemek istiyorum. Bir sonraki günde muhteşem bir kasa gelecek. Yurt dışından bir kasa gelecek. Bunu da tekrardan moderatörümüz topladı. Benim öz kardeşim gibi bir çocuktur kendisi, öyle söyleyeyim. Onun da videosu büyük ihtimalle yarın gelecek. Yani o sistemi Türkiye'de topladığınızda üç bin liraya denk geliyor. Fakat yurt dışından topladığımızda iki bin liraya kapatıyoruz sistemi arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir ürün o da. Yani elimizden geldiğince toparlamaya çalıştık. Bakalım onun videosunu da çekeceğiz inşallah. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve sizin hakkınız gerçekten ödenmez yani, bunu biliyorum. Ve olabildiğince her gün içerik üretmeye çalışıyorum. Her gün video çekmeye çalışıyorum ve çektiğim videoların çok kaliteli olmasını istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yani şu an video yedi yirmi iki falan yazıyor. Büyük ihtimal bu videoyu izlediğinizde beş dakika falan olacaktır. Çünkü ben nefes aldığım yerleri bile kesiyorum arkadaşlar videoda. Yani kaliteli olması için, sıkıcı olmaması için, sizler için en iyisini hazırlamaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Yani bu videoda biraz kafa ütülemiş olabilirim ama dediğim gibi yani her şey sizler için arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.